Herkese merhaba, ben Şenol. Camping Vlog Simulator iki bin yirmi dört bölümüne hoş geldiniz. Oyun içinde kamp yaparken vlog çekme. İlginç. Bu arada yapımcısı da Tayfun Tuna yazıyor her yerde maşallah. Tam markalaşacak. Eline emeğine sağlık. Christopher Taylor. Kamp videolarını izlerken kendimi doğada hissediyorum. Adeta bir kaçış ve rahatlama anı yaşıyorum. Yani fake mi? Bu izlenir. Ee, bir sonraki videoda nereyi keşfedeceğimi merakla bekliyorum. Sürprizlerle dolu bir çocukluk. Elin Demir. Her yeni video ile birlikte doğaya olan sevgim daha da artıyor. Teşekkürler bu güzel deneyimleri bizimle paylaştığın için. Evet. Nereden başlıyoruz? Yayıncı proje, emeği geçenler. O ne? Aha. Araçlara bak. Hatchback, S U V, Offroad. Hatchback'le başlıyoruz belli ki. Sonradan S U V, sonradan... Ya ilginçtir ya. Offroad diye geçiyor ama normalde pick-up şey yani. Kamyonet. Sözde Amerika'da ucuz olması gerekmiyor mu? Hoş orada da o kadar ucuz değil anladığım kadarıyla artık ama. Hani ne bileyim hep eski Amerikan filmlerinde falan olur ya, köyde borç batağında olan çiftliklerdeki araçlar bunlar ya. İlk cep telefonu, sonra aksiyon kamerası, sonra profesyonel kamera. Vay, çadır, özel kumaşlı çadır. Neyse bunlar equipped, equipped, bu equipped. Uyku tulumu, bu ısıtmalı uyku tulumu. Yazın gideriz kardeşim. Metal kamp sandalyesi, bu katlananlar. <laughs> Bu da kumaş kamp sandalyesi. O kadar da pahalı değil. Yani yüz otuz dört dolar çok paraymış bu. Pişirme üç ayağı. He, tepesine tencere koyup şey yapıyorum. Bu bayağı pişirme ızgarası. Barbekü. Ee, çaydanlık, tencere. Basit kamp lambası. L E D kamp lambası. Kafa, basit kafa lambası var. Güçlü kafa lambası var. Noodle'la gidiyoruz. <clears throat> Makarna, sandviç, çorba. Abi çorba mı en pahalısı cidden ya vay anasını. Hayat. Yapacak bir şey yok. Ne oluyor? Play'e mi basıyoruz? Herhalde. Ağaçların arasında. Ağaçların arasında heyecan verici bir bölüm oynayın. Oynayalım abi. Bunu da videosunu çekelim. Aha. Allah'ım. Oğlum çok büyük yazılar sanki. Ana görevler. Kameranı doğru alanlardan birine yerleştir. Yalnız telefonla uzun süre kayıt alamıyorsun. En son Kuşadası'nda denedim. Ondan zaten ben de ekşi kamerası aldım. Isınıyor abi hemen. Yani ya, benim telefon yarım saat dayandı dayanmadı. Bir de yazın tabii ekstra sıcak. Kışın belki daha rahat olur. Isınıyor, kapanıyor. Zaten pili de yeterince yetmiyor falan. Ee, nerede duracağıma göre değişir ya. Tamam, buraya bıraktım. Çadırını kamp alanının içerisine kur.
Burada bu çadır herhalde değil mi? Büyük ihtimalle. Kuvvetli muhtemelen. Camping area. Ha, ağaçların içine. Ama mantıklı aslında biliyor musunuz? Şöyle bir alanı ekstra ayrı koyacaklar. Hani ateş de yakabilirsin burada. Olay sırf ormanı yakmak değil bu arada. Bak bu işleri biraz araştırdığım için. Ağaca fazla yakın olmak da kamp ateşinin ısısı sebebiyle ağacın köküne zarar veriyor. Hani sen bir şey yapmadığını zannediyorsun ama aslında zarar veriyorsun. Ee, bir dakika bırakıyorum. Açmak için basılı tut. Tabii çadır kurmak daha uzun sürer. Ee, çevirebiliyoruz mu? Görevini göster, kafa lambasını göster. E, çevirmeme de gerek yok ya zaten. Kamera o tarafta ya. Beni görsün. İstiyorum istiyorum. İnşallah biz de yapacağız bunları. Umarım bir gün. Ee, uyku tulumunu çadırına yerleştir. Uyku tulum. Bismillah. Uyku tulumum nerede? Şu herhalde. Aha. Ee, yerleştir. Olur. Yemek pişirme aracını kampa yerleştir. Ee, şudur. Nereye yerleştirdim bir önemi var mı? Rüzgar ne taraftan esiyor kardeşim? Ona göre yerleştirmek lazım. Neyse kamera bizi böyle çektiğine göre şuraya bir yere yerleştireceğim herhalde. Kameranın görmesi lazım ya. Wing. Pişiriciye biraz odun koy ve ateş yak. Odunu yanımızda getirmedik herhalde. Pişiriciye odun. Dışarı çıkabiliyor muyum? Çıkabiliyorum. Tamam, sıkıntı yok. Öğrenelim öğrenelim. Bu işi şimdiden öğrenelim. Bismillah. Ha, bir tane. Alışmışız gidip manyak gibi odun toplamaya. Bırak. Yok. Yerleştir. Allah canını almaya. Yan, yanlış yaptım. Sadece bir sefer tıklamak yetiyormuş. Benim hatam. Benim hatam. Olayı algılayamadım. Ee, dal nerede? Ver bakayım. Sadece bir sefer tıklıyorsun. Basılı tutmuyorsun abi. Dalı bırakıyorsun, dönüyorsun. Kamera güzel görüyor mu ya? İyi gibi. Wink. Yemek pişir ve ye. Yemeği herhalde bununla pişireceğiz. Gel bakayım. Boink. Şunu mu pişireceğiz? Noodle. Allah'ım. Ee, tencereye yerleştirmek için tıkla. Tıklıyorum. İlk başta ateşi mi yakacağız acaba? Almak için. Yok.
Bir yere bırakıyor. E ile mouse'u tıklayarak, mouse'un orta tuşu değil. Yani normal mouse'a tıklıyorsun. Başta açmam falan mı gerekiyor acaba? Mi diyeyim? Yan görevler yalnız. beş tane mantar topla, on tane çöp topla. Onlar <laughs> yemek o olmayabilir. Veyahut da bunda yapıyor olabiliriz. <clears throat> Yani o da o da bir seçenek. Tencerede yapacağız diye bir şey yok. Şimdi yaktı. Az önce yakamadım. Tamam, bıraktım. Şunu da şöyle bir yere bırak. Lazım olur o. Işık aydınlatma gerekecek herhalde değil mi ya? Ee, açabiliyor muyuz? Tamamdır. Böyle bir aydınlatsın. Başka sandalyemi şöyle bir yere kurabilirim. Oink. Çadırın yanına. Değil mi? Oğlum her şey kamerada olsun. Kamera. Simülasyon çek. Simülasyon çekiyoruz. Vlog çekiyoruz. Vlog. Kapat kardeşim bunu da. Tamam, o işini hallede dursun. Etrafta çöp möp toplayacağım da bunun ne kadar sürüyor bunun pişmesi? Almak için basılı tut. Bunu almayacağım abi. Hayırlısı, inşallah yanmaz. Orada kolay kolay yanmaz ya. He. Aa bir dakika, ekstra niye dal veriyor ki bu? Acaba ekstra ekliyorsun oğlum üstüne. Pek bir tane değil. Allah'ım. Çöp toplamazsan olmaz oğlum. Yani gittiğin zaman ormana karşılığını vereceksin. Bedel ödemek gibi düşünün. Yani millet çünkü şey diyor. Ya milletin çöpünü mü temizleyeceğim falan. Arkadaş ormana geliyorsun. Burayı kullanıyorsun. Yani tahmin ediyorum belli bir fiyat zaten senden isterler. O ayrı konu. Ama onun dışında doğaya olan borç olarak düşünün. Yadırgamadan yaparsınız. Mantıklı. Kaç tane dal atacağım oğlum ben ona? Bilmiyorum. Neyse yedi tane daha çöp. Bir de mantar toplayacağız. Çöpler zaten farklı renkte. Yeşilimsi. Biraz uzaklaşıyorum baya baya. Baya gidebiliyorsun. Bununla alakalı işim yok ki ya. Ay, burası biraz ekstra mı pis? Biz nereye geldik oğlum? Bataklıkta mı yapıyoruz lan kampı? Oradaki kurbağa sesi yalnız var ya, ganırtır adamı. Ganırtır. Ee, ne zaman alacağım hakkında en ufak fikrim yok. Yemeği pişir ve ye olayında.
Tahmin ediyorum yan görev çöpü şettirdiğim zaman herhalde üstü çizilecek yani, saymadım. Ha bir de şeyler kaybolur. Çöp işaretleri. Biz zaten şu an bile pek çöp göremiyorum burada. Çok karanlık ya, ışığı yanıma mı alsaydım? Ama elimdeyken iş yapamayacağım. Son bir çöp, son bir mantar. Çöp orada. Aa, birden fazla çöp var. Bakayım. Yok, kaybolmadı. Fazlasını alabiliyorsun. Bir tane daha mantar. Çok karanlık be. Diğer taraftan nasıl olacaktı yani? Aha da mantar mı lan o? Gidemiyorum. Gidiyorum. Gidemiyorum. Aha da gittim. Tamamdır. Gece yarısına kadar hayatta kal. Oğlum health'im bile yok. Hayatta kal ne? Sandalyeye otur ve rahatla. Sandalyeye otur ve biraz rahatla. Nasıl rahatlayacağım? Oh falan. İçecek bir şeyler hazır. Tamam. Ayağa kalk. Ee, içecek bir şeyler hazırla. Oğlum şunu nasıl alayım böyle? Basılı tutacağım. Tamamını alacak. Aa, tamamını almadı lan. Tamam. Çadıra git ve uyu. Der lan içecek hazırlayacağız. Manyak. Tencereyi ne yaptım ben bu arada? Tencere nerede en ufak fikrim yok. Tamam, bunu taktık. İçecek nasıl hazırlayacağım ki abi? Yani bir şeyim yok ki benim burada. Aldığım mantarları falan. Ulan elli defa basıyorum. Bas bir sefer bekle. Heh, tebrikler. Bir de et pişir var. İçecek bir şey nasıl hazırlarsın? Herhangi bir inventörün falan bir şeyim yok. Görevleri göster var. Kafa lambası. Aa, kafa lamba var lan. Evet, bayağı cacıkmış kafa lambası da. Acaba şuradan su falan mı dolduracağım ona? Öyle bir şey olabilir. Allah'ım. Acemi camper. Şunu aldığım zaman ne oluyor? Zaten halihazırda içinde varmış. Ay, ay. Et pişir olayını nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Yalnız kahve içip içip yatacak mıyım şimdi? Galiba. Ateşi nasıl söndüreceğim? Ne yapıyorum şu anda ben? Kapatmak için. Kapatmak için basılı tut.
Neyi kapattığımdan da emin değilim. Işığı kapatmak. Ya neyse kardeşim, ben yatıyorum. Uyu. Uyumak istiyor musun? He. Gece yarısına kadar... He, o piç oldu o iş. Gece yarısına kadar ayakta durma pişi, şey, işi piç oldu. Ekipmanını topla, arabaya bin. Ana. E doğru, baktığın zaman ne yapacaksın ki başka? Ne yap, ne yap, başka ne yapacaksın yani? Her şeyi toparla da. Ah. Ne olacaktı? Geleceksin, kampını yapacaksın. Toparlanıp gideceğim. Baktığın zaman aslında yapılır ya. Değil mi? Sadece masrafı var. Biraz tuzlu. Yani çadır lazım. Arabada yatabilirsin. Aynı şey değil ya arabada yatmakta. Oğlum bırak şunu. Aç şu kapıyı. Allah Allah. Al. Burada değil miydi bu? Aynen. Benim arabaya üstüne şey fena olmaz aslında. Tam da ne ara yapacağım ben? Haftanın altı günü canlı yayın yapıyorum. O da ayrı bir konu. Et pişiremedim. Ha, bu elimde geldim zaten. Ha, bunu, bununla girdim. Oğlum bırak. Lan bırak. Bırakmıyor. Bırakma diye bir şey yok. Bunu da kapatamıyorum. Hmm, orada bir sıçtık mı? Böyle gideceğiz. Neyse, ana görevler yüz elli dolar. Mantar topla elli dolar. Çöp topla yetmiş beş dolar. Gece yarısına kadar <laughs> kamera gelire katkısı. Kamera sekiz, araba on dört, çadır on üç. Nasıl katkı ya? Gelir katkısı. Cüzdanım sekiz yüz otuz yedi dolar. Benim sekiz yüz otuz yedi dolarım var. Bunlar beş bin dolar. Kamera altı yüz dolar. Aksiyon kamerası. En mantıklısı bence o. Yani bana sorarsanız şurada ilk geliştirilmesi gereken aha da budur. Budur yani. Hatta ondan sonra da budur. Çok güzel şeyler çekilebiliyor bunda. Yani bu biraz tabii yani resimdeki biraz iki bin dolar alamazsın onu. Resimdeki biraz şey. Neyse, göl kenarı var. Ha, ağaçların arasında var, göl kenarı var. O kadar mıymış? Ha, bu arada oyunun da nefes kesen gün batımlarına tanık olun ve yıldızlı gökyüzünün altında çadırınızı kurun. Kamp maceranızı filme alın ve dünyayla paylaşın diyor. on altı Şubat iki bin yirmi dörtte çıkmış. Ücreti de üç doksan dokuz dolar. Tabii her şeyde oyundaki gibi burada da her şey dolar.
Ah! Şuradan timsah çıkıp yemezse beni daha güzelmiş burası. Şöyle. Acaba kamera şeyi... Ulan ekip yapmadım mı ben? Action kamerasını. Yaptım, ekip yapmadım. Ekip ya, lanet olsun, ekip yapmadım. Lanet olsun! Zaten ilkinde gösterdik. Nevale'yi kurdum. Hatta kafamdaki de kuruluş da bu olarak. Bayağı düşünüyorum. Bu olur ya. Hani burada işlemleri yapacaksın, onu göstereceğim. Yatağa giriş çıkış ama sandalyeyi buna yakın bir yere koyarım ki o anki duygu düşünce neyse işte onlarla alakalı. Ha, ilk başta şey yapalım da. <clears throat> Yorumlarını falan yaparsın. Kameraya yakın olmak ne bileyim benim hoşuma giden bir taraf olur. O açıdan. Ee, dallar yanmıyor herhalde bu sefer değil mi? Veyahut da yanıyor, burada mı yok dal? O da olabilir. Tekrar mantar toplama var. Çöp toplama var. Var var, burada da gösteriyormuş ya. Bir tık bu tarafa doğru açma. Ben farklı yöne doğru gittim de. Ne bileyim, nehir gördüm. Nehir kenarından doğru gitmeye çalıştım. Az ileride hemen zaten duvara tosluyorsun. Belli küçük bir alanı var. O alanın içinde takılacağım. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Bu arabayı da buraya zor getirirsin ha. Baya baya zor getirirsin ki bizim buralar özellikle İstanbul içinde getirilecek yerler. Ana baba günüdür. Ee, hatta Rex'le gitmeyi hep böyle kafamda kurarım da boş kurarım çünkü böyle yerlere birkaç tanesine gidip bakmışlığım var daha öncesinde. Deli gibi sokak köpeği. Vahşi köpek diyeyim artık. Sokak değil burası yani. <laughs> Sokak köpeği tadımı biraz saçma oluyor buraya. Yani insanlara karşı saldırgan olmasalar da alanına karşı diğer hayvanlara saldırgan olabilirler. Özellikle Rex'e yani. Ben kendi açımdan bir sıkıntı yaşayacağımı sanmıyorum da. Rex'e gitme biraz problem olabilir böyle yerlere. Yani son zaten ne? Aydos ormanının şeyini videosunu çekmiştim. Böyle baya baya ormanın içine dedim dalayım. Station Wagon biraz yüksek araba diye de yani sonuçta <laughs> arazi arabası da değil. Bir yere kadar gidememiştim. Birkaç tane dal buldum ya şu. Pardon. İlk başta ateşi yakıyoruz. Sonra arkadaşı yaslıyoruz. O arada eksik şeyleri tamamlayayım ben de. Dala gerek yok. İki mantar, dört tane çöp. Ha. Bana verirsen göre ben yaparım arkadaş. Ya mantarlar hakkında da bilgi toplamak lazım. Aslında bizim buralarda da çok çeşit mantar var. Hangisi nedir? Yenir mi yenmez mi? Genel olarak mantara oldum olası küçüklüğümden beri pek bir ilgi göstermediğim için mi?
E, tadı hoşuma gitmedi ya. Yani kaç çeşit mantar denedin dersen de iki, iki defa mı ne denedim galiba. Millet bayılıyor. Ben bir türlü saramadım. Böyle içine oyup kaşar falan eritiyorlar ya içine. Milletin şimdi canı çekecek. Benim çekmiyor işte. Gece yarısına kadar bekleyeceğim bu sefer ya. Et pişirme konusunu bilmiyorum nasıl yapacağım. Et nasıl pişer? Et nerede yani daha doğrusu? Işığımı da yaktım. Bir yerden yemeğim de pişiyor. Kameranın karşısında action kamerasını alıp yanında getirmeyen acemi yayıncı. Galiba gece yarısına yaklaşıyor muyum? Emin değilim. Oha. Neyse. Basılı tutuyorum herhalde ya. Yep. Noodle'a da pek sarmadım. Millet şöyle iyi böyle iyi gayet yenmesi basit falan diyor. Ee, Çin restoranında yedim biraz fazla çaktı. Yani lan dedim makarna paraya satılır mı? Ondan beri uzak duruyorum diyeceğim de tabii markettekiler çok daha ucuz. Baharat basmışlar makarnaya, değil mi? Başka bir değişikliği var mı bilmiyorum. Sağ üstte saat yazarken de gece yarısını yorumlamam da ayrı efsane tabii. Kahvemi alıp oturabiliyor muyum? Oturabiliyorum, tamamdır. İç bak aşkım. Ah, yıldızlara karşı. Yazılar çok büyük ama ya. Görevleri gözler gizli. Yazıları kapatabiliyorsun. Böyleyken de <laughs> kahve dökülecek başımıza. Ya lazım ya lazım. Yani ilk baştaki şu yatırımı yaptıktan sonra ki asıl para eden çadırla uyku tulumu herhalde ya. Değil mi? Işık, çubuk, ateş, ateş yakabileceğim bir yer olması lazım doğal olarak. Bir şey değil. Yani sandalye falan bir şey değil. Ayda bir gidip kafa dinlesen şurada. Yani gün batımından önce gideceksin, yerleşeceksin. Gün batımına doğru işte yemeğini yaparsın, şeyini yaparsın. Pek de fena olmazdı da işte. Diyorum ya. Hayvanlar sıkıntı çıkartabilir. Acemilik bilmemezlikten işte. Çok güzel kafa dinlersin. Doğayla alakalı bir de kitabını alacaksın. Biraz da kitabını okursun. Şeyler de öğrenirsin. Bu da var ya zihni açılır adamın ya. Okuduğun akılda kalır yani.
Belki be, belki. Neden olmaz? Belki bir gün. Aha. Al işte. Havlama sesi var. Oğlum, oyundan ya. Tribe sokmayın adamı. Zaten gerçek hayatta olsa bizimki çoktan dikilmişti. Çünkü et pişirme kalıyor. Gece yarısına hadi bekledik diyelim. Yani bayağı da vakit alıyor. Ee, kaç saniyede bir dakika atıyor? üç saniyede bir falan. Yani biraz vakit alıyor işte. Sağda solda bir yerde. Arabada falan değil değil mi ya? Gözden kaçırdığım bir şey olmasın. Çünkü ne tencere kalıyor. Aa, ulan eti alıp geliyorsundur belki. Değil mi? Mantıklı. Normal eti satın alıp geliyorsundur abi. İnsan evladı gibi. İlla ne böyle <laughs> doğada avlanma tribine girdin ki sen. Evet, Allah'ım ya Rabbim. Kamera da yalnız bu arada iPhone galiba ya. Değil mi? En azından iPhone'umsu. Bir önce gittiğimiz yerde de aynı şey vardı. Neyse oturdum bekliyorum ben burada. Evet, gece yarısına kadar da hayatta kaldık. Yemek olarak şey getirmediğimize göre o iş biter. Girdim Decathlon'da şeylere bakıyorum. Ne bileyim o geldi aklıma. Ee, en ucuz iki kişilik çadır zaten bin dört yüz lira. Uyku tulumu altı yüz otuz. Yastık, şişme yastık yüz yetmiş lira. Sandalyeler şu benim oturduğum değil de öbürü hani kaliteli olan. altı yüz doksan lira onlar. Ee, şişme yatak şeyin altına. Rahat uyuyabilmek için altı yüz seksen de o. Abi en kötü üç bin beş yüz ya. Bu da yani şey falan yok bunda. Bu kamp ateşi zavazingoları falan filan yok. Bismillah. Ama kamp ateşi de olmazsa saçma olur değil mi? Her yerde ateş yaktırmıyorlar ya. O da bir ayrı olay. Şunun olayı yani böyle ateş yakmak yerine ufak aygazın tüpleri var. Bayağı ocak mocak kurup onda da yapabilirsin ya. Olabilir. Neyse uyu kardeşim. Uyu uyu uyu. Sabahın da sekizinde kalkıyor. Nevaleyi toparla. Değil mi? Olay o. Ekipmanı toparla. Ekipman canımız kanımız ya. Canını yediğim. Bunlar değerli.
<coughs> Şunların hepsini birleştir yerleştireceğim. Kapıyı kapatacağım ondan sonra bu sefer. Bagaj açık gittim bir öncekinde. Yalnız her geldiğimde bir tencere tava yiyecek miyim ben burada ya? Çay, çaydanlık da gitti, tencere de gitti abi. Ne oluyor bu kartonlar tek kullanımlık mı bunlar? Anlayamadım yani onu. İlginç. İnşallah bir şey unutmadık. <coughs> Ana görev mantar, çöp. Gece yarısı yetmiş beş dolarmış. Beklemeye değmez. <laughs> Ee, araba, kamera, çadır. Abi bunlar gider olması lazım. Gelir değil değil mi ya? Gelir katkısı diyor da. Bence gider olması lazım. Yani mantıken. Bu arada bölümler bu kadar. Göl kenarı. Aa, bilmiyorum bunu ne kadar satar bu herif ya. Oyunu. İlginçtir yani böyle yapa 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 kasarsın bunları da. Kamera equipped abi. Bu da equipped, o da equipped. Emin değilim nasıl çalışıyor. Vallahi çözemedim. Ha, et için zaten tahmin ediyorum pişirme ızgarası kullanır. Ee, onunla birlikte et. Çorba, sandviç, makarna ne olur var oğlum? Et de yok ki. Emin değilim. Böyle bir oyun yapmışlar. Ellerine sağlık diyelim. Ne diyelim? Türk olduğu için <laughs> o kadar değil. Ama yani bilmiyorum ne kadar satabilir bunu. Belki ileri doğru planları vardır. Farklı farklı şeyler ekleyip şeyler yapacaktır falan. Proje sahibi falan buraya yazmış. Teşekkürler. Ben de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.